Günaydınlar efendim, mutlu sabahlar. Yepyeni bir hafta sonunda huzurlarınızdayız bir kez daha. Hafta boyunca yaşanan ne varsa heybemizde sizler için topladık, geldik, paylaşacağız sizlerle. Bendeniz Zekiye Özbay. Önümüzdeki dakikalarda ekip arkadaşlarımla birlikte sizlere hazırladığımız muhteşem dop dolu içeriği sunmak için bizler hazırız. Eğer çaylar, kahveler ve paşa gönlünüz hazırsa buyursunlar bakalım. Ve efendim hayata dair konuşulacak ne varsa konuşmak için, sizlerle buluşturmak için huzurlarınızdayız. Birbirinden farklı konu ve konuklarımız var bugün yine sizlerle paylaşacağımız. Şimdi yine hepimizi, birçoğumuzu aslında yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Özellikle hemcinslerim, kadınlar ekran başına 40'tan sonra bir kırılma yaşayabilir misiniz acaba hayatınızda ya da yaşıyor musunuz? Detaylarıyla konuşacağız. Gazeteci, yazar ve iletişimci Nalan Miri Sözer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi Kim Tutar Seni Hayat 40'ta Başlar. Kitabın biri bu ve bu aynı zamanda İngilizceye de çevrildi. Şöyle göstereyim. Şimdi kitabın adından da yola çıkarak 40 kadınların hayatında bir kırılma noktası mı, adından da böyle hani biraz ismiyle müsemma bir durum mu söz konusu? Nereden aklınıza geldi bu kitabı yazmak?
Aslında aklıma gelmedi. <chuckles> Bunu bizzat yaşadım ve çevremdeki bütün kadınlarla ve çemberi biraz daha genişlettiğimizde dünyadaki çoğu kadının yaşadığı bir korku olduğunu fark edince yalnız olmadığımı anlayıp evet dedim, ben bunu yazmalıyım.
Başınıza mı geldi?
Gazetecilik ve dergicilik deneyimimden yola çıkarak aslında ilk başta bunu gözlem olarak yazdım. Sonra yayınevim dedi ki niye kendini merkeze koymuyorsun, yani bir kahraman olarak, bunu bizzat yaşayan biri olarak kendin yazmalısın.
Hı hı.
Ben 40'tan çok korktum gerçekten.
Neden korktunuz?
Neden korktum? Eyvah, her şey bitiyor mu bundan sonra? Bu geçmişte bizlerin çocukluk döneminde 40 tırttır, 40'ta iş biter, 40'ta teneşir paklar gibi bu beylik.
Yani bu şey mi? Bize bir toplumun empoze ettiği yanlış ve doğru sandığımız bir gerçek mi?
Kesinlikle öyle ama tabii ki global olarak baktığımızda başka kültürlerde de hani buna benzer bu beylik düşünceler var mıdır bilmiyorum ama 40 rakam olarak insanları korkutan bir şey herhalde ki ben mesela 39'da bayağı hani uykularım kaçarcasına aynada kendimi konuşurken çok yakaladım. Demek ki dedim hani bir problem var. Korkularımı yazdım. Sonra bunlarla eğlenmeye başladım. Daha matrak bir üslupta yazmaya başladım. İşte çektiğimiz sıkıntılar, problemler, eyvah bundan sonra her şey bitecek mi, teyze mi olacağım, İş hayatı mı bitecek derken bu korkumla yüzleştikten sonra aslında bunun hayata hazırlanmak için 40 yılın şahane bir dönem olduğunu ve 40'tan sonra müthiş bir tecrübeyle okumak istenen üniversitenin, gidilmek istenen seyahatlerin, değiştirilmek istenen mesleklerin, seçilmek istenen özgür hayatın şahane bir başlangıcı olduğunu fark ettim.
40 yani bir bitiş değil, aslında yeni bir başlangıç noktası diyorsunuz özetle. Peki kitapta şöyle bir başlık var. 39'da inecek var. Bunu diyen kim peki? Madem öyle 40'ta yeni başlıyor hayat, serüven yeni başlıyor. Her şey çok daha farklı, farklı ve güzel olacaksa 39'da neden inilmek isteniyor?
Şimdi 39'da ben o aslında kendi tecrübemden yola çıkarak yazdım onu. 39'a kadar gerçekten böyle bir korku vardı. Ama yüzleştikten sonra
Korktuğum kadar değilmiş dediniz mi?
yo aslında yani korkulacak kadarmış ki korkmuşum aslında. Yani onunla yüzleşmek gerekiyor. Yani hayat da öyle aslında. Bir şeyin değişmesi için onun dibine kadar, sonuna kadar acısı, korkusu neyse onu yaşamak gerekiyor ki ondan sonra bir değişim olsun. Ben yalnız olmadığımı fark ettim. Yani dünyadan birçok Amerikalı, Fransız, yurt dışında da hayatım olduğu için Cenevre'de de yaşıyorum.
Hı hı.
Orada da bir hayatım var ve çok orada dünyanın dört tarafından kadınlarla konuşup yani buluşma, görüşme şansım da olduğu için işte kimi beyaz yakalı, kimi doktor, kimi sporcu. Gerçekten bunun global ortak bir korku olduğunu fark ettim. Herkes de bu işte çocuklarla birlikte, çocuklar işte onların sorumlulukları, kendimden vazgeçtim, gıdım sarktı, kilo aldım derken korkularla yüzleştirecek bir kitap oldu. Ve çok da kafa açtı.
Peki ben sadece Türkiye özelinde değil global anlamda da baktım, gözlemlerim var dediğinizin üzerine farklı toplumlarda, kültürlerde de aynı kırılma söz konusu mu? Yani Türk toplumunun da her toplumun kendine özgü olduğu gibi bir yapısı var, ananeleri var, kültürü var, motifi var. Her toplumda var, her toplumun kendine, şahsına münhasır.
Hı hı.
Farklı toplumlarda da aynı şekilde bu 40 kadınlar özelinde. Bu arada kadınlar özelinde mi sadece? Yani erkekler de aynı kırılmayı yaşıyor mu 40'ta?
Yani tabii bence erkeklerde daha ileri yaş, 50'lerde oluyor o. Ben bu kitabı kadınlar özelinde açıkçası çalıştım ve o şekilde sorguladım. Biraz hormonal de olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani 40 biyolojik bir saatte hani anne olmaya nasıl vücut hazırlanır ve artık hani bir şey içinden anne ol der ya, bence 40 da böyle.
Hı hı.
Yani sonuçta biraz da ilahi taraftan bakacak olursak hani peygamberliğin 40 yaşta gelmiş olması, işte 40'ın efsunlu bir rakam olması birçok zikirde, duada.
Hı hı.
Ben bunu böyle gördüm. Yani 40 aslında insanın değişim, dönüşüm ve Sıçrama yaşama noktasında çok önemli bir döngü. Ha, bunu görenler var, göremeyenler var, fark edenler var, fark edemeyenler var. Ben çok şahane hikayelerle yüzleştim. Mesela 90 yaşında hala jinekolog olarak çalışan Japon bir doktoru fark ettim. İşte 80'lerinde İngiliz bir atlet kadını fark ettim bu kitabı yazarken. Bunlar müthiş hikayeler. Yani kitabın içinde de konuştuğum yerli yabancı birçok yine arkadaşım da olanlar var. Farklı tanımadığım başka insanlar da var.
Hı hı.
40'tan sonra mesela okul zinciri açmış, işte 40'tan sonra boşanmış, psikoloji okumuş. Ya bunlar çok ilham veren hikayeler diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Yine az önceki sorum da arada kaynamış olmasın. Global anlamda farklı kültürlerde 40 kırılmasını sormuştum. Erkekler geldi aklıma oradan.
Evet, şöyle, bizdeki kadar travmatik değil. Çünkü biz toplum olarak biraz genel toplumun kurallarıyla yaşamaya, sıfatlarla, üzerimize yüklenen sıfatlarla yaşamaya, evet, fokuslanmış bir milletin kadınlarıyız.
Kodlarla değil mi? Hı hı.
Halbuki ben şimdi işte aynı zamanda seyahat yazarıyım, çok da seyahat ediyorum. Şöyle bir farkı yaş aldıkça görüyorum. Türk kadınının potansiyelini size anlatamam. Yani Avrupalı bir kadın da belki bu korkuyu yaşıyor ama bizim kadar derin yaşadığını sanmıyorum. Bizde biliyorsunuz önce benim kızım, benim kızım beni mahcup etmez, benim kızım okul okur, benim kızım evlenir, benim kızım torun sahibi yapar beni, benim kızım meslek sahibi. Hep bu kızlara yüklenen, daha kendi olmadan bizim Türk kadınımız başka sıfatları doldurmaya çalışıyor.
Ah ah, o kızlara yüklenen sorumluluklar.
Üstüne bir de erkek hegemonyası gelince işte şiddet geliyor, bastırılmışlık geliyor. İnanın bütün bu sisteme rağmen biz mucizeler yaratıyoruz. Çünkü çalışıyoruz, evi idare ediyoruz. Her gün farklı bir sabah uyandığımız ekonomik, sosyokültürel, birçok açıdan farklı uyandığımız bu günde bile mucizeleri yaratıyoruz. Yani şimdi bakın son dönemde inanılmaz üreten kadınlar sivrilmeye başladı. Neden?
Tabii tabii biz de özel... Neden?
Neden? Dijitalleşmeyle birlikte aslında bu sosyal medya hani çok tukaka deniyor ama farkındaysanız bir dişil enerji yükselmeye başladı. Aslında tüm dünyada da böyle ama bizim ülkemizde bu çok daha fazla. Göreceksiniz, yükseliş Anadolu'dan başlayacak. Bizim Türk kadınlarının sahip olduğu, yani geçmişe baktığımızda savaş kazanırken kadın var. Cumhuriyeti yurt dışına, Cumhuriyet kurulduğunda Türkiye'yi yurt dışında tanıtan çok önemli kadınlar var.
Kesinlikle.
Ve şimdi günümüze de döndüğümüzde üreterek, üretim yapan kadınlar olarak çok öne çıkacağız ve bunun dışında spiritüel dünya ile ilgilenenler beni daha iyi anlayacaklardır. Bizim topraklarımızın işte sahip olduğu kültürel, dini bu Mirasları nedeniyle toprağın altında ve üstünde ve gökyüzünde sakladığı inanılmaz bilgiler var, kadim bilgiler. Ben Levla romanımda da açıkçası bunları derledim, toparladım.
Levla'ya geleceğiz ama gelmeden evvel benim soracaklarım var. Çok da güzel anlatıyorsunuz, araya girmek istemedim. Hem bu dijital alandaki, yeni medyadaki kadın rolüne değineceğim. Ama onun öncesinde Türk kadınının çok büyük bir potansiyeli var dediniz ama farklı sıfatlar yüklenebiliyor dediniz. Kesinlikle Türk kadınının çok çok güçlü olduğunun, birçok zorluğun üstesinden geldiğinin farkındayız ve hemfikiriz bu konuda. Zaten bir pozitif ayrımcılığımız da var. Kıymetli izleyenlerimiz de onu biliyor. Eşit olana dek her zaman bunu yapacağımızı da Woman TV olarak da aynı zamanda şahsım adına da bunu söyleyeyim. Bu haberleri de özellikle paylaşıyoruz çünkü var böyle hikayeler. Ezber bozanlar, bu işte sanılanı değiştirenler, suyun akışını değiştirenler nice zorluklarla ama Türk kadını olan potansiyelinin nedenli farkında, farkındaysa da kaç yaşında bunun farkına varıyor? Ne zamandan sonra bunu anlıyor? Çünkü çok erken yaşta ona roller yüklendiği için anlayabiliyor mu?
Şimdi bir kere sizin yaptığınız çok kıymetli bir Woman TV olarak aslında kadının gücünü kendine gösteriyorsunuz. Hani daha bu bir jenerasyon daha okuyan, tiyatroya giden, daha sosyalleşen bir güruhtu Cumhuriyet ve sonrasında. Ve ben o mesela tiyatro insanı insanı anlatan çok önemli bir mecradır. Okuma seviyesi, okuma oranı çok daha yüksekti. Maalesef günümüze baktığımızda hani yazarlık mesleğin içinde olunca bu rakamlara da bakıyoruz. Her şey çok çabuk tüketiliyor, kısacık kısacık okunuyor mesela sosyal medyadan.
Hı hı.
Artık derin düşünülmüyor. Şimdi spiritüel dünya özellikle Covid'le birlikte çok daha önem kazandı. Bu pandemiyle birlikte insanlar içe dönmeye başladı. Her ne kadar kötü gibi bir olay görünse de bu iyi ile kötünün savaşı gibi düşünülüyor global anlamda yine spiritüel dünyada. İçimize dönmemiz gerekiyor. Hani çok o Hindistan'da söylenen vardır ya, sevgi içimizde, güç içimizde.
Hı hı.
Aslında bizim Mevlana'ya baktığımızda, işte yazıtlara baktığımızda, tarihimize baktığımızda bütün bu bilgiler zaten bizde var.
Sufizmde de öyle, evet.
Siz doğuran, tarlada çalışan, evini idame ettiren, dükkan açan, kadınları meslek sahibi yapan, inanılmaz bir potansiyele sahip bir gücümüz var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Avrupa'da kadın bu kadar aynı şeyi aynı anda yapabilecek kapasitede değil. Düşünsenize çocuk mesela aileden biri hastalanır, kupa tutarlar. İşte ilaç yaparlar. Hem şifacıdır kadın, hem ekonomisttir, hem üreticidir, hem emekçidir, annedir, çalar <laughs> saattir.
Doğru.
Mutfaktır. Yani her şeydir Türkiye'de kadın. Bunu farkına varması, gücünü farkına varması ve ben ne istiyorum, benim gücüm ne, neleri neleri yapabilirim diye sorduğunda zaten sistemden, ilahi sistemden cevap geliyor ve onun peşinden gitsin, dinlemesin. Dinlemesin çevresini.
Evet, naçizane ben de bir yerde dinlememesi gerektiğine katılıyorum. Çünkü kadınların sadece anne, evdeki işte işleri yürüten hizmet döngüsünün dışında da bir benlikleri var ya, hani hep böyle eş, işte çocuk bakmak, mutfağa hep kadının girmesi, bu değil aslında toplumun dayatmış olduğu ve büyük ölçüde maalesef böyle giden, hatta eş yaptığında da işte beyefendi yaptığında da neredeyse lütfetmiş gibi görülen, böyle öğretilen maalesef zamanlarda yaşadık, yaşamıyoruz değil açıkçası.
Burada bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Lütfen çok kısa.
Bu erkekleri zaten yine kadınlar yetiştiriyor. O yüzden buna böyle bakmak lazım.
Evet.
Bir döngü. Evladınızı nasıl yetiştirirsiniz, erkek evladınızı? Geleceğe de öyle bir nesil hazırlarsınız.
Yine bizim elimizde aslında o döngüyü de kırmak bir nevi. Peki, şimdi Levla'ya gelecek olursak, bu baş kahramanı Levla Pera'da yaşayan bir müzisyen. Tabii çok kitaptan böyle detay vermeden, yine okuyucularına da çok ipucu vermeden bir anlatacak olursak burada ne anlatıyorsunuz?
Levla aslında bir kadın simgesi. Sevgilisinden dertli, babasıyla arası bozulmuş, hayatı boyunca aşkı yaşayamamış, bütün evliliklerinde hezeyana uğramış, mesleğinde başarısız, ailesini kaybetmiş, bütün, bütün, bütün kadınların dertlerinin
Hı hı.
bu benim başıma niye geliyor diye sorduklarının cevabını veren bir kadın Levla. Birçok hadise geliyor başına. Tabii bu sadece Levla'nın değil, bütün kadınların başına gelen hikayeler. Kurgu bir roman. Ama hayat bana ne diyor? Hayat niye beni bu kadar zorluyor? Benim başıma neden hep aynı şeyler geliyor gibi soruların cevaplarının bulunacağı ve aslında hayatın bizimle her zaman konuştuğunu, bunu yeter ki anlayacak, bakacak, görecek potansiyelde olmamızı sağlayacak kurgu bir roman. Dünyayı geziyor Levla. Yani tükendiği, bittiği noktada.
Peki bir karakterin doğuş noktası var mı? Mesela Anadolu'dan bir kadını mı anlatıyorsunuz? Yani bir kimliği var mı?
İstanbullu bir kadın. Hayır, İstanbullu bir kadın dünyayı geziyor ama tabii ki bizim kadim topraklarımızda inanılmaz bir uyanış yaşıyor. O yüzden global bir kitap yine. Yani açıkçası kitaplarımı yazarken tüm dünya kadınlarının okuyacağı ama bizim kendi memleketimizin değerlerinin de çok güçlü bir şekilde vurgulanacağı kurgular yapmaya çalışıyorum. Levla da öyle. İnşallah Devamı da gelecek.
Bir seri mi? Bu serinin ilk kitabı diyebilir miyiz o zaman Levla için?
Evet, diyebiliriz. Ben bunu 2 yıl boyunca kurgusuyla ilgili çalıştım. Çok kadim bilgileri içine aktardığım çok önemli insanlar çıktı karşıma. Onlardan edindiğim bilgiler, tecrübeler ve sonunda gerçekten bir uyanış kitabı oldu. Kitabı bitirince hiçbir şey eskisi gibi olmuyor insanların hayatında, okuyucuların hayatında daha doğrusu.
Bir kez daha şöyle göstereyim. Levla. Nalan Miri Sözer'in kaleme almış olduğu kitap. Kitabı bitirince artık eskisiz olmayacaksınız diyor Nalan Miri Sözer. Kaleminize sağlık. Çok keyifli bir sohbetti. Ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum. Kadınların hayatındaki 40 kırılmasını birlikte konuştuk Nalan'la birlikte. Ve elbette bundan sonra da sanıyorum tecrübelerinizi yine aktardığınız kitaplarda sırada gelecek. Son bir iki cümle alabilirim, veda cümlesi sizden. Belki kadınlara bir şeyler söylemek istersiniz.
Çok özel bir milletin, çok özel topraklarında yaşayan, içimizdeki potansiyeli fark ettiğimizde mucizeler yaratacağımız bir ortamda yaşıyoruz. Lütfen sadece üretelim, üretmenin mutluluk getirdiğini, özgürlük getirdiğini ve aslında aradığımız her şeyin cevabının da üretmenin mutluluğuyla bize geleceğini farkında olalım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık.